Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Fatih. Yeni bir Kingshot videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere asker sınıflarının önemi ve savaş formasyonları hakkında bilgiler vereceğim. Bu bilgiler sizin çok işinize yarayacak arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyip buradaki tüm bilgileri aldıktan sonra savaşlarda oldukça ön plana çıkacaksınız. Videolarımızın daha fazla kişiye ulaşması adına videoyu beğenip kanalımızın büyümesi için kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Bildiğiniz üzere bizim üç tip askerimiz var. Okçu, piyade ve süvari arkadaşlar. Her asker sınıfının farklı farklı özellikleri var ve birbirlerine karşı üstünlükleri var. Üstünlük kısmını sizlere şöyle açıklayayım. Mesela okçu sınıfını ele alalım. Okçu sınıfı arkadaşlar şu sağ üstten yeteneğini görebilirsiniz. Piyadelere karşı üstünlük sağlıyor. Yani formasyonlarda karşının piyadesi yüksekse okçuyu tercih edebilirsiniz. Bununla alakalı ben birazdan daha detaylı bir şekilde aktarım sağlayacağım. Bunun dışında piyade sınıfı askerler süvarilere karşı, süvariler ise okçulara karşı üstünlük sağlıyor arkadaşlar. Burada bizim dikkat etmemiz gereken olay şu: hangi askerleri ne zaman, ne şekilde ve hangi orana göre göndermeliyiz? Bundan bahsedeceğim. İki savaş tipi var. Bunlardan birisi savunma savaşı, birisi de saldırı savaşı. İkisinin formasyonları da birbirlerinden farklı. Önce şunu belirteyim. Her zaman savaşta savunmada olursanız avantajınız daha fazla olacaktır. Bunu sizlere arkadaşlar şöyle izah edeyim. Savunmadayken kalenizdeki, mesela görüyorsunuz iki yüz seksen sekiz bin askerimiz var. Kalenizdeki tüm askerler savunma yapar ve revir kapasiteniz dolmadığı sürece askerleriniz ölmez. Saldırıda ise sizlerin, mesela şöyle göstereyim. Mesela yüz altı bin asker gönderebiliyoruz. Sizlerin sadece yürüyüş kapasiteniz kadar veya rally açarsanız rally kapasiteniz kadar asker gönderebilirsiniz. Ayrıyeten saldırıdayken askerleriniz ölür ve bu yüzden saldırıdan ziyade karşı tarafı kışkırtarak savunma yapmanız sizler için daha mantıklı olacaktır. Saldırı düzeninden bahsedeyim arkadaşlar. Önce her zaman piyade bizim, bizim için önem arz ediyor. Birine saldırırken de savunma yaparken de. Çünkü piyadeler ön saflarda durduğu için savunma yapıyor. Arka kısımda okçu ve süvarilerimizin rakibe hasar vermesine olanak sağlıyor. Piyadeleriniz ne kadar dayanıklı ve çok olursa o kadar karşıya vereceğiniz hasar artacaktır. Saldırı yapacağımız zaman birinci sıradaki kahramanımızın öldürücülük yeteneği ön plana çıkıyor arkadaşlar. Bunu size şöyle izah edeyim. Mesela bu hesabı ele alalım. Şu an bu hesaptaki kahramanlar bunlar. Şimdi saldırıda bizim burada en güçlü kahramanımız mesela Jabel. Jabel yeteneği, Jabel'de de yeteneklerde gördüğünüz gibi öldürücülük mevcut. Yani bunu saldırı savaşında birinci sırada gönderebiliriz. İkinci sıraya gene kahramanlarınız arasından en güçlülerinden şimdi öldürücü olan, öldürücülük olan varsa onu gönderiyorsunuz. Burada Saul var. Ben Saul'u gönderiyorum. Üçüncü olarak da piyade sınıfı kahramanımız olan Howard'ı gönderiyoruz. Burada mesela öldürücülük için bundan daha güçlü, mesela eğer Çenko'nuzun seviyesi yirmi beş seviye ise, şey özür dilerim beş seviye ise öldürücülük yeteneği Çenko'yu da kullanabilirsiniz.
Sonrasında onu destekleyecek az önce gösterdiğim en güçlü kahramanlarınızı sırayla dizebilirsiniz. Asker oranlamasını ise şöyle yapmanız lazım. Saldırı savaşlarında buradan piyadeyi yüzde elli yapacaksınız. Süvariyi buradan yüzde on yapacaksınız. Okçuyu ise yüzde kırk yaparak oranlamayı tamamlayacaksınız arkadaşlar. Bu oranlama değişkenlik gösterebiliyor arkadaşlar. Bunun hangi durumlarda değişkenlik göstereceğini de birazdan sizlere açıklayacağım. Bunun dışında savunma yaparken şimdi iki tip savunma var. Bir kendi kalenizin savunması, bir de bir başka arkadaşımızın savunması. Kendi kalenizde zaten standart kalenizdeki askerlerin durumuna göre savunma yapıyorsunuz. Fakat başkasına asker gönderirken şöyle yapmanız lazım. Burada birinci sıraya savunma yetenekleri ağırlıklı gelen kahramanları koymalısınız. Bunlar genelde piyade sınıfı kahramanlar oluyor. Ama şurada bir Gordon kahramanımız var. Bu Gordon kahramanı ilk yeteneğinde tüm ekiplerimizin sağlığını yüzde yirmi beşe kadar artırabiliyor beşinci seviyeye getirirseniz. Mesela bu kahramanı tercih edebilirsiniz veya şu anda Howard kahramanım daha güçlü olduğu için Howard'ı tercih ediyorum. Bunun arkadaş arkasına gene diğer içerikte de bahsettiğim gibi en güçlü kahramanlarımızı sıralı bir şekilde diziyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar buradaki asker oranlamamız savunmada şu şekilde olmalı. Piyade kısmına yüzde altmış yapacaksınız. Onun dışında hemen süvari kısmını yüzde yirmi yapacaksınız. Okçu kısmını da yirmi yapacaksınız. Bu şekilde klanınızdaki arkadaşınıza savunma birliklerini gönderebilirsiniz. Şimdi bu oranlardaki değişiklik durumunu ise sizlere kısaca şöyle açıklayayım. Mesela rakibinize casus attınız. Baktınız ki adamın piyadesi diğer askerlerine nazaran daha fazla. Sizler oradaki okçu oranını yükselteceksiniz. Çünkü başlangıçta söylediğim okçu sınıfı asker piyadeye karşı üstünlük sağlıyor. Veya okçusu daha fazla, bu sefer süvari oranınızı biraz yükselteceksiniz. Her birlikten savaşa gönderildiği için oranlamayı orada rakibin asker durumuna göre yapabilirsiniz. Bu her formasyonda değişiklik gösterebilir. Ama en temel oranlama az önce bahsettiğim oranlama işte. Saldırıda yüzde elli piyade, yüzde on süvari, yüzde kırk okçu. Savunmada yüzde altmış piyade, yüzde yirmi okçu, yüzde yirmi süvari şeklindedir. Eğer genel bir oranlama yapmak isterseniz, hani ben savunma, saldırı fark etmeksizin tek tip asker göndereyim diyorsanız bu sefer yüzde elli piyade, yüzde otuz okçu, yüzde yirmi süvari şeklinde oranlama yapabilirsiniz. Savaşlar ile alakalı vereceğim diğer bir bilgi bonuslar arkadaşlar. Bonusları şuradan görebilirsiniz. Bir savaşa, büyük bir savaşa gireceğiniz zaman İşte sunucu savaşı olur, şato savaşı olur. Buradaki bonusları kesinlikle aktif etmelisiniz. Bunun dışında araştırmalarınız çok önemli olacaktır arkadaşlar. Önceki bir akademi videomda bahsetmiş olduğum asker sınıflarının öncelikli araştırmalarına bakmanızı öneririm. Piyade için savunma ve sağlık, okçu ve süvari için ise öldürücülük ve saldırı önemli. Bu oranlar ne kadar yüksek olursa rakibinizin asker sayısına bakmaksızın zafer elde etmeniz kaçınılmaz olacaktır. Savaş konusuyla alakalı aklınıza takılan veya özel olarak sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlarda lütfen belirtin.
Bir sonraki video içeriğimiz için de sizler istediğiniz bir içerik varsa bu şekilde belirterek ben de o içerik üzerinden sizler için bir video hazırlayayım. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.